Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve yirmi yirmi beş günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için, yani evlenmek isteyip de aileniz size izin vermiyorsa bu sorumsuzluğu, sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte insanların yumuşadığını fark edeceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın bu kağıdı. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.